televizyon efsaneleri 15. Şov geliyor. Dü dü altın mı bayan? Evet. Maşallah. Aaaaaa! düştü. Saçlarını yolmak istemiyorum Hilal. Gerçekten saçlarını yolmak istemiyorum. O zaman bekle. Ay gaz ya. Tam bırakayım ya. Vallahi bırakayım, bırakayım ya. Allah aşkına bırakayım ya. Gerçekten var ya. Şu saç ne ama? Yavrum sen ne yapıyorsun? Saç açılır mı ya? Ay gaz ben yani Çok hadi. Saç rengi ne ya? Bak gerçekten beni yavaşlatıyorsun. Hayır ya istemem. Bıyırak. Gerçekten. Bıyırak bıyır, mı? Gerçekten dokunma. Dokunma. Ya gülmeyin siz de. Ya şu saç ne? Komik. Çok kötü çok. Saçın yandı. Şey... Aa, a Senin orada ne işin var ya? Bıyak! Nasıl bir saat <laughs> şekilde saçı tamamlamak <laughs> zorunda. Ya, ya, tamam, Verdi karakuş ve çocuk ...karakuş arasında biyolojik yönden ilişki bulunmamaktadır. Nasıl ya? Çocuğunun babası sen değilsin. Kimmiş? Cengiz. E tamam, tamam vermiyorum o zaman. Vermiyorum bu tamam. çocuğu Ağlamasın Yani annenin çocuğu. dediğini yok ben sana söylemiştim zaten. Ee, annemin, ben biliyordum zaten Cengiz'den oldu. Senin enişten, evet. değil mi? Niye gülüyorsun sürekli ya, Allah Allah. Mutluluk... <laughs> Neyin mutluluğu abi bu şu an? Evlilik bağı içerisindeyken, birisine evlilik içerisinde söz vermişken... ...bir başkasından çocuk yapmanın mutluluğu mu bu? Aa! A. Mutlu oldun. Evet. Esra Hanım. Ee, wow! Evet, üzerinde olan aracımın satışını... İstiyorum. Vermiyorum. O... Üstüne ben... de oturacağım. Onun, arabanın kapısını vereceksin. Yo, vermiyorum. Kimin parasından alındı? Bana ne vermeyeceğim. Benim onlara DNA açıklamama gerek yok. Araba kimin üzerinde kalacak desem daha benim. çok dikkatlerini çeker. Vallahi ya. Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. aç Aş onu. Kop gel onu. Nedir abi bunlar? Hayır, yerine, yer, bas, git, korkma, git. Niye bu kadar bağırıyorsunuz? <laughs> Allah Allah. Aa! Hayda! Niye millet birbirine bu kadar bağırma hastalığı içerisinde? Şimdi. Ne? Eyvah düşmesin. Ya. Nereye? Ya. Tokala tokası. Aa, aa. Millet delirmiş lan. Millet baya baya ciddi oranda yüksek oranda delirmiş. Ne yapıyorsun ya? Hadi diyelim ki kaybettiniz Nuti. Dünyanın sonu mu geldi? Bizim mi haberimiz yok? Yani bu dünyada yapıdan kaybettiniz. <laughs> <laughs> ya bu dünya üzerindeki son şans mı bu? Nedir? Yaşamın mı buna bağlı? Nereye? Nereye? Ne olaylar. Ne yapıyorsun? <laughs> Beni delirtti. Beni delirtecek ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O İçim sıkıştı ya. İçime sıkıntı girdi yemin ediyorum. Ee, bir sırrın varmış senin. <laughs> ne sırrı? Sana Kulağım. Sana bir tır vereceğim. <laughs> evet ben aslında süper kahramanım. <laughs> aynen keşke öyle bir şey desene. Evet benim bir sırrım var. Ama gelen bilgiye göre Kulağım. bizden bir şey saklamışsın. Çok evet. <laughs> Ve aslında sen kaç yaşındasın Su? Kaç yaşındasın A Su? Ne, oldu? ne? Ne oluyor ya? Kaç yaşındasın Su? 30. A Aa! Güzel. Ne oldu ki? Sirip <laughs> <laughs> <Şirrim>. baba oluyorum. <gülüyor> yani. <gülüyor> kaç dedi ki? Yaşım kaç dedi? 30. <laughs> Chat. Sizin de bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Ben aslında 18 yaşındayım. <laughs> ya, neden? Siz daha neden şey yapın? <laughs> Kaç yaşındayım demişti normalde? 20 mi? 18 mi demişti? Kaç yaşındayım dedi bu? Arhanım efendi. <laughs> 30. sen yok. Para var bir desen yok. Ama ben onu seviyorum. Güzellik desen yok, para var bir desen yok ama ben onu insanla seviyorum, insanla seviyorum, insanla be. seviyorum, ben onu insanla seviyorum. Parası pulu veta, e, benim güzellikim değil. Mı? Bir dakika. Kadın için dedi ki bu çocuğun babası olan değil mi? Hani sevinçten kudurdu az önce. Güzellik desen yok. Para desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum dedi. Yani hı hı. Ay. İğrenç ya. İğrenç. Bunun üzerine bitti mi bari? Ne oldu? Ben onu insan olarak seviyorum. Efendim? insan olarak seviyorsun. Ben para pul. Ben de güzel işin değil. Para, seviyorum. Güzel. Çok güzel. Hakaret yani de herkes etti. Çalışın. Esracım duydun mu? Duydum. Ne hissettin? Bütün kalbini sevdiğini hissettim. Tamam. tamam Herkes- <gülüyor> <gülüyor> Chat, chat. Sizde var ya, sizde. Bak, bak. Dürüst olun. Güzellik desen yok. Tamam para desen yok. Ama ben sizi ama ben sizi insan olarak seviyorum. Ne hissettiniz şu an? Duydunuz mu dediklerimi? Ne hissettiniz şu an? <laughs> Sevgi bizi kalpten <gülüyor> sevdiğiniz. <gülüyor> de kuvvetli. <laughs> Siz tüm um, kalbimle sevdiğimi hissettiniz değil mi? <laughs> Allah'ım kabus gibi ya. Şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsa. Dünyayı Ve ben çalışırsın. dünyalıyım. Anne. Önemli olan bu yani. dünya Dünyalı olan. Ben de Adanalıyım. Öyle mi? Aynen. Adanalıyı Allah'ın adamı yıktıyorsun ya. yani. Eyvallah kardeşim. <laughs> Baş Öf, öf, be. Ne bu coğrafya sexting gibi ne bu? Coğrafya coğrafyam coğrafyam çok iyi sexting gibi. Abi yani dünya Ben de Adanalıyım. Öyle mi? Aynen. Adanalıyık Allah'ın adamı yık Kardeş. Beni <laughs> dolabımla bırakın Zahide <zayıdi> adam. <laughs> Biraz enerji gelsin ya ay. <laughs> gel. Niyet <laughs> ettim Allah rızası Allah. için. <laughs> bu ne? Bu ne? ne? Sonra ben ya. bunu yüzüme sürünce ay, var ne pis ne? oldu. Neden? Yo, başka türlü anlatsam anlamazsın. Ay, ay. <gülüyor> <gülüyor> Abi bir şey söyleyeceğim yani böyle anlatmana da gerek yok ki. <laughs> bir saniye çetimizde bu programda çalışanlar var. Elif ne zaman istifanı verdin peki? Bu programın ardından mı? <gülüyor> <gülüyor> Bir şey sorabilir miyim? Neden buzdolabının tepesine çıktı peki? Neyi göstermek için? Staj yaptım, zorunlu. <laughs> Hayat <hayır>. <laughs> <Eşimin ütülediği> Allah'ım. <laughs> Ah yazık yapma yapma <laughs> Allah hanginizin dolabı temiz? Ay ne var? Ay git kocana ayla. Sirkeyle Ay. karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı? Burhan altın top mu bu? Aa. Aa. Ay. Ah ne oldu niye aa senin dolabını şimdi eve gidelim çekelim bakalım gör ah ama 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 sirke <laughs> ne işe yarıyor? Ay. Ha? Ya Allah Ah <laughs> <laughs> yanıyorum. Zahid vallahi yanıyorum kız. Hala. Abi yani sirkeyle karbonatı mesela en son neyde karıştırdım? Fen bilgisi dersimde ortaokulda balonunun içine biraz karbonat biraz da sirke atıyorduk. Balon kendiliğinden şişiyordu. O <laughs> Hayır kafası da kel yani şimdi direkt deriye değdi bir de. <laughs> bir de diyor ya, Hanım gerçekten yanıyorum kız. <laughs> Hanım sizi otelden aldık sizinle babanız görüşüyor. Allah palular. <laughs> Evinde bekliyor. Ay ben o eve girmem. Ah. Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya oluyor? ne oluyor? Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum. 11 ben bir yıl, yıl geçmiş. Yaşlığım olsun istersen 100 sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya. Kim bekliyor? <laughs> töbe töbe. Ya yapılan büyüler. <gülüyor> <gülüyor> evet. Hava Hanım eve doğru yol alırken sizlere yapılan büyülerin nasıl beklediğini açıkçası göstermek isterim. Evet. Bu Hava Hanım eve gelmeden birkaç dakika öncesi <laughs> gördüğünüz gibi yapılan büyüler Hava Hanım'ı bekliyorlar evin <laughs> içinde. Aynen bu şekilde ama neyse ki Hava Hanım onlardan ee, haberdar ettiği için görevlileri bu fotoğrafı çekiyor görevlilerde. Bekleyen büyülerle alakalı. Teşekkürler. Bu hepsini yemez. Gel evet, sen, ya, sen. de de de. O, canlıya bakın şey. ya. Şey gel kızım gel gel gel. Gelmem ya. baba. Senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye. Geçte, <laughs> ben size... Bende büyü mü var? Gelsene ver ya büyük gitsin bana bana gitsin ya senin bana bugün gel ya. Baba ben günlerce uyumadım gecelerce ya. vallahi ben uyumadım. <laughs> Kapıdan aç içeri girdiniz. Tamam, ya çünkü çünkü 15 kişi bir tane küçük arabanın içinde yatmaya çalıştınız. Acaba ondan dolayı uyuyamıyor olabilir misin günlerce? Ay delireceğim şimdi. Şey. Bir çevre Sen Onu, tanıyorsun değil mi minnası. Tanıyorum. Kaç gündür de seyrediyorum. O ne çıkmış öyle? Büyümeyi nerede çıkmış? Sen akılsız mısın? Ha? Sakın öyle. Ya, sus, ya, öyle bir şey yok. Sonunda hava Palu'yu eve sokmayı başardılar. Ben senin bugün alt belinde daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu? Gözlerin mi bozuk? Yok gözlerim çok iyi görüyor. Hı, hmm, seni çok yakışıklı görüyorum. Belki uzağa Öyle göremiyorsun. Da, yakını görüyorsun Bak. da uzağa göremiyorsunuz. Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Uğurkan söylediği için mi burada tutuyorsun? Yok ben yaparım böyle şeyler genelde. <laughs> <laughs> ben Yemeyeyim <diye> beni. Kabul ediyorum. Uğurcuğum. Sen dinlediğini idrak alama. edemiyor musun çocuğum? Ben de biraz anlama kıtlığı var. Ne? <laughs> <laughs> Gerçekten yani <laughs> kendiyle bu denli barışık olmak ya, insanın kendini bilmesi apayrı bir şey. Sen, dedi ki, Sen dinlediğini idrak arama. edemiyor musun çocuğum? Benim de biraz anlama kıtlığı ben. var. <laughs> Sen de anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti mi, nereye gittiler, yanında mıydı, değil miydi, kahve içiyordun, tek başıma gördü, üçümüz beraber değil mi? O, o kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman. ve yine Onu bile anlamadı. Sen bu pantolonu. Giyemezsin. Neden? Giyemememişsin. <laughs> <Aa, gülüyor> ne yaptın? Dün geldim bugün sen beni verdiğin arkadaşım hakkında böyle- aa, Yine beyazlarla kirlileri aynı şey karıştırmışım. Öyle değildi ama. <laughs> Su yine de, kesin kaynak saçı. Bence saçı kaynak. Bence saçı kaynak. Bu programda neden peki e, hep tepkiler? iki dakika sonra falan geliyor. Sebebi ne? Sebebi ne? Nedeni ne? Üstler yine kirli kalmış. <laughs> Bugün bir yorum bugün yapamazsın. geldin bugün geldin Anladın diye bir mı? şey yok. Bu evde herkes her şeyi her, her konuda yorum yapabilir. Her herkes, her konu evet, herkes her konuda yorum yapıyor yapıyorum. mu? Evet yapıyor. Herkes her yapıyor mu? Yapıyor mu? Ben Melis'in estetiklerini ee, bir tornacıda yaptırdığına inanıyorum. Melis Hanım'ın estetiklerini. Çünkü yani bisikletçi de olabilir. Çünkü bisiklet lastiğini şişirirsin. Hani böyle her yeri şişer ya. Dudağını şişirdi. Burnunu yaptırdı ama ilginç bir şekilde yüzü de şişti. Ya yani bu nasıl oldu bilmiyorum. Benim de hiçbir fikrim yok. Bugün herkes niye cırlıyor demeyelim lütfen. Çünkü televizyon dünyasına, Türk TV dünyasına cırlamayı getiren ilk isim çok sevgili Melis Buse Hanım'dır. Bu konuda asla kendisine raf söyletmem. Kendisi tam bir kaos maker'dır. En sevdiğim televizyon karakterlerinden bir tanesidir. Televizyona, cırlama, hırlama, huzursuzluk, laf sokma gibi şeyleri Melis Hanım getirmiştir. O cırlar. Tam bir fitnatördür. Tam bir fitnatördür kendisi. Özür dilerim abla bir daha olmasın Hüseyin. Biliyorum içinizde yeni gelenler var. Yeni abone olanlar var. Hepiniz öğreneceksiniz zamanla. Bugünkü ödeviniz yayın bittikten sonra yatmaya gitmeyenler için yatanlar için de sabahki ödeviniz olsun. Piku'yu kısmetse olur izliyorum. Baştan sona gidip izliyorsunuz bir tutam Twitch'ten. Her şeyi öğreniyorsunuz. Aa şu şey değil mi? Herkeste de okyanus sen boldun derede. Zamanla unutulur hani aklım nerede. Boldin nerede? Niye kaldın geçmişte? An bir de benden sana akıl bir de benden sana geriye falan gibi bir şarkı. Bu o değil mi? Değil. Yaptım işte. Ay, ya. On numara şaka yaptım. Hayır! Hayır! Hasta abi yapmayın ya. Işte Hasta mı? Sen görürsün. O? Sen görürsün. Birinci round. Birinci round mı? Hey hey hey, hey tamam. bir şey değil mi? Parti enimizde Alp ve ben. Bakın. Bakın. Melis Buse, Melis Buse Alp. <laughs> Dün geldim. Ben de diğer kız. Arkadaş hakkında böyle bir yorum <laughs> geldim, Bugün geldim. bir şey yok bu evde. Herkes her şey her, her konuda yorum <laughs> her herkes da, konu sonra yapıyor. Sonra. yapıyor <laughs> evet, yapıyor. yapıyor. <laughs> <mu? herkes gülüyor> <laughs> Hastadım, <laughs> sen görürsün. Bak Alp. Sen görürsün. Birinci oldu. Birinci oldu. Hey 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 tamam. Okay. İhtarı falan önemsemem. <laughs> Buradan gitmeyi de önemsemem. Ama seni burada yerlere serer öyle gidelim. Hadi gel. Sen hastasın. <laughs> tamam. Haberim yok. Oh. Tamam. Sen ne bakıyorsun o zaman ya? Sen ya, sen ya Allah Allah. Bak bana Diğir bağırma. Bana bağırma. Böyle ya. Oh. Nasıl Bağırıyorsun burada. Bağırmadan derdini anlatamıyorsun. Ne haber? İyi bebeğim. Ha, Bak gel. <gülüyor> Çok iyisiniz <laughs> <laughs> ya. Bu da biliyorsunuz ki bu da işte benim stilimin. Pardon bu tarz benimin. Bu tarz benimin. Hani daha. <laughs> nasıl söylesek ki ben şimdi onu da bilemedik. Daha şeyi. Eee şey. Varoşçası. Başka gerçekten hiçbir tabiri yok ya. Daha varoşçası. Okey. Hareketlere <laughs> bak. Ejderhası olan evet. Aa, çok şeker. <laughs> çok sevdim. Buyursunlar herkes susun. Ahtapot ızgara. İşte buyurun. Bana vallahi korktum gerçekten. Valla bunu sadece <laughs> televizyonda görmüşüm bir de burada gördüm. Gerçekten televizyonda da görmedim. Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktum. Ya. Artapot müdü neydi içinde bilmiyorum ki yani ismini de bilmiyorum. İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı. <gülüyor> <gülüyor> Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, <laughs> bakmadım. Ya hatırladım bunu ya. Ya bunu hatır Allah! Hatırladım ben onu ya. Cık. Geçen gene bir yerde karşımıza çıktı. Üff. Dünyanın en iyi YouTube kanallarından bir tanesi. Keşkem 100.000 olsa. Artopot. Tabii ki de Artopot. Ne diyecekti başka? Başka ne diyecekti?